Kanalıma hoş geldiniz. Beğenin, yorum atın, abone olun, kanala abone olun. Yeter kafi. Bana verin bana.
Hey. Ne var Masarı?
Bırak oğlum, bana verin.
Nasılsın Ahmet amca? Ver öpeyim elini.
Sağ ol. Evet, yok ya yok, boş ver. El öpme pek ya.
Çok özledim seni Ahmet amca, hoş geldin.
Yapma ya, otur.
Vallahi.
Ben çok mu uzaktayım, çok özledim. Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın?
Allah şükür, siz nasılsınız?
Çok şükür ya bugüne.
Bugün balık tutmaya gittik.
Tuttunuz mu ya?
Yo.
Niye? <laughs>
Boşa, boşa attı hep Samet. Dedi sana göstereceğim dedi, öğreteceğim dedi.
Ben de avcılara gittim. Bir köylümüz vardı orada, komşumuz da.
He.
Kalp krizi geçirmişti, buraya geldi.
Allah rahmet eylesin.
Gidemediydim o zaman.
Kim ya?
Hüseyin abi. Yani hem bir orada bir emanet vardı.
He.
Hem de bir geçmiş olsuna gitti işte. Daha yeni geldik. Biz beş on dakika önce olmuştu. İçeri girdim işte. Zekeriya'yla gitmiştik. Samet o zaman aradı. Ee, arkadaşın sabah ne yaptın?
He. Yok, vereceğim onu.
Onun midesi kötü de.
Sen yiyecek misin?
Yemem. Çay içerim ama.
Niye? Allah Allah.
O bugünden beri kusuyor ya.
Hayırdır yani?
Ya bir tatlı yedim kafede.
Ya, ya sen bu yaşta tatlıyla, ekşiyle miden eğer gidikse ne yapacağım bundan sonra?
Evet. Yazık.
Ona bir baksana tazeyken. Ben sana söyleyeyim midende problem varsa.
Patates.
Çiğ patates suyunu içeceksin.
Allah Allah.
Bak şimdi çiğ, o patatesi o şekilde yıkıyor. Hiç soy, soymuyorsun kabuğunu falan. Kabuğuyla falan güzel yine yıkıyorsun. Bir bezi kabın üzerine koyuyorsun, rendeliyorsun.
Hı hı.
Sıkıyorsun. Mevsiminde iyi patatesin bir bardaktan fazla, su bardağından fazla suyu çıkar. Eğer onu sabah kalktığında aç karnına içebilsen var ya, şöyle bir hafta on gün. Bak yıllar yılı midende bir şey oluyor.
Deneyeceğim bugün.
Ben denedim de kurtuldum. doksan altı senesinde senesine kadar benim her gün midem ağrıdı. O günden beri bir daha midem ağrımadı. Kilom da on kilo aşağıya vurdu. Normal kilomdan tabii.
Allah Allah.
Şu vücut bakımı deyince insan ne anlar bilmiyorum da. İnsan çoğu dış görünüme bakar da vücut bakımı.
Hmm.
Halbuki vücudun iç bakımı çok önemli.
Evet.
İç bakımını bir şekilde izole edersin. İçeriye iyi bakacak.
Sen geçen dudağına bir şey sürüyordun parlak.
<laughs> Ya salak salak.
Hoca, hoca mı yapıyordu? <laughs>
Şaka yapıyor ya.
Ne şakası abi, yapıyordun.
Masar.
Onu unutma, yap dene.
Tamam.
Bak ben on gün içtim. Bir ay kadar da ıhlamur çayıyla kahvaltı yaptım.
Hı hı.
Bak inanır mısın doksan altı, iki bin yirmi altı olacak değil mi?
Bu benim mi abi?
He.
Tamam abi.
Hiçbir daha midem ağrımadı.
Bugün deneyeceğim ya. Birkaç kişi daha yazdı da.
Aynı şey böyle.
Mehmet de yağmurlu çok güzel.
Ya hepsi güzel, hepsi.
Evet, hepsi güzel.
Ahmet abince ben sana Samet abiden dolayı bir konuda şikayetçiyim.
Aha.
Estağfurullah, buyur aslanım.
Her gün bana sövüyor. Her gece özellikle bana sövüyor.
Bu çok yanlış bir şey. Çok edep dışı bir şey. Şakadan da olsa olmaz o iş.
Şakadan yapıyorum hayır.
Olmaz öyle bir şey.
Şaka da mı olmaz?
E, Peygamber Efendimiz'e birisi gelmiş demiş ki ya
Ben de onu biraz kızdırıyorum da.
Dinle.
Resulallah. Anneme söyledim. Sen ne yaptın demiş. Ben de onun annesine söyledim. Seninki senin oldu, onunki onun oldu demiş.
Ha.
Bak seninki senin oldu, onunki onun oldu. Ne kadar ağır bir şey değil mi?
Evet.
Şakadan yalan bile bir Müslüman konuşamaz kardeşim. Şakadan.
Evet.
Rüyanda beni görsen de görmediğin halde Samet'i de gördüm, Caner'i de gördüm desen bu büyük günah işte. Bak rüyanda Caner'i görmeden beni gördün, Caner'i görmedin ama Caner'i de gördüm desen günah.
Evet.
Yalanın bu kadar dinimizde şeyi var. Küfür nedir ya? Alışmış. Yapma lan oğlum ya. Ya şimdi diyorum Danga'da gideyim şuna bir şey söyleyeyim. Hele iki tane atayım içinden geçiyor.
Hmm.
<laughs> Ulan diyorum.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Ben balık yemeye geldim.
<laughs>
Balık nerede oğlum?
Hoş geldin amca.
Bunlar, bunlar, bunlar
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
buraya balık almaya gelmişler.
Allah aşkına sen nasılsın?
Denizde bulamamışlar da. <laughs>
Keşke sen de gitseydin amca.
Cennet hoş geldin.
Abi niye getirmedi amcayı?
Hoş buldum abi.
Biz avcılara gitti oğlum ya.
Geçen söylediydim ya.
He, onunla gidiyor.
<laughs> Sana çay yapayım biliyor musun?
Tuttunuz mu balık?
<laughs>
Biz yanlış saatte gitmişiz ama.
Yok, balık nerede? <laughs>
Yanlış yere.
Yanlış.
Olta da yanlış oltalarda.
Yer yanlış bilmiyor musun? Tutan vardı orada da.
Nerede? Hal işte.
Kireçburnu.
Her alanın takımı, oltası farklıdır. Ben size söyledim zaten.
Evet.
Yani Samet'e de söyledim ben bunu.
Kum.
Kireçburnu neresi lan?
İstinye'nin oraları.
Sarıyer.
Sarıyer.
La havle ve la kuvvete. Orada neyle tutacaksın ya?
Hiç bulamadık zaten. Balık bile yoktu ya.
Amca şey falan var. Sahte plastik balık var. Çapari diyorlar, o var. Değişti bir sürü bir şey var.
Aynen.
De bizde takım yok. Olta, çocuk olta getirmiş. Bir tane şey çubuk böyle. <laughs>
<laughs>
Diyeceğim.
Gittiğiniz yerde takım satılmıyordu mu?
Yok.
Yok.
Ya Zekeriya Allah'ını seversen orada oltayla oltayla balık tutulmuyor. Sakin yer olacak oltanın içi. Veya durgun bir yer olacak. Oraya akar. Değil mi?
Evet.
Ben mi gideyim siz mi gideceğiz çay?
Ne?
Çay getirsen abi.
Evet.
Oğlum ben geldim çay yaptım. Sizden haberim yoktu. <laughs> Allah ya.
Çay var demleniyor ya herhalde.
Böyle emanet mi oturuyorsun? Az rahat tutsana.
Sen de öyle oturuyorsun.
Ya ben ya, öyle alışmıyorum, o kadar değil yani.
<laughs> O diyor Samet'e bir şey yok mu ya?
Ne?
Hayırlı bir.
Yani hayırlı bir.
Uğraşıyorum ama bir cevap vermeye kadar
Şimdi
Vermiyor mu?
yok ya.
biz abimle bir yere gittik geldik de onu konuştuk gelirken.
Evet.
Bizim bildiğimiz öyle bir şey yok. Varsa bile siz biliyorsunuzdur yani.
He Samet daha arkadaşsınız, siz dertleşir da.
Dertleşiyoruz da.
Yok ya acelesi mi diye sanki on beş yaşında yarası.
He. Sanki on yaşında.
Yani.
Bu işler sırayla ya evren.
Nasıl sıra ya, sırası mı var da? Samet'ten başka yok.
Ya var var.
Yok ki ikisi de evli.
Samet'in yaşı da çok. Hala yok. Ne yapacaksın? Ya bilmem ben o işlere pek de uğraşmam abi ya. Bu zaman ne zaman ya?
Hoş geldin Samet.
Samet bulacak, ayarlayacak. Bana diyecek ki gel baba şu işe şöyle yapalım böyle o kadar ya. Ben Samet'e kız bulacağım öyle mi?
Çay ağa demleniyor amca.
Veya benim bulduğumu bir Samet beğenecek.
Çok zor.
Beğenir ya.
Yoksa kendi bulsun beğensin abi.
Siz niye sabah sabah takmıyorsunuz? <laughs>
C- Canik yaptı.
Ben yapmadım ya.
Hayırlı bir şey diye başlamadım.
<laughs> Ama sen giriş yaptın.
<laughs>
<laughs> Sen giriş yaptın, ben seni tamamladım.
Oğlum babamla burada bir iki saat burada. Ondan sonra ne yapacak?
<laughs> Ben bilmiyorum da.
Abi bak ondan sonra yine bana küfür etmeye başlıyorsun.
Yok Samet.
Yok ya, niye küfür ediyorsun?
Burada anlaşalım da o lisanı değiştir.
Değiştireceğim.
İnsana yakışmayan işler. Kendin koy işte kefeye.
Öyle abi, bir de şimdi kendisi abim olur. Ben de sesimi çıkartmıyorum ama bana çok sürekli.
Öyle olmaz. Öyle abilik başka.
Ay.
Bak yaptığına bak.
Onun şakası bile olmaz. Masar siz, sen ne alemdesin mesela?
Ben ben de küfür ediyorum.
He.
Aferin Masar.
<laughs> Ama Ahmet amca şey mesela oyunda bir şey oluyor, ölüyorum, talihsizlik oluyor.
<laughs> Allah artırsın diyeyim, ne diyeyim yani.
Hay senin yani işte al- alışkanlık hani sövmek için sövmüyorum.
O, olmaz, ölme canım. Ya Allah razı olsun, niye alışmıyorsun canım?
Evet. Allah belanı versin desem oyuna.
Ya deme.
Oyuna, insana değil, oyuna.
Deme, deme. Onu da yapan insan, e o zaman beceremiyorsan yapma o işi. Beceriyorsan da onu demez, demeye ihtiyaç kalmaz zaten.
Evet. Evet.
Mesela olur, illa insan her şeyi başaracak değil. Yanlış yaparsın, eksi olur, bilmem ne olur. Hayattır, düşüp kalkan yer burası.
Evet.
Öyle her şey kötü söz söyleyince ne değişiyor? Hiçbir şey.
Hiçbir şey değişmiyor.
Ama şakadan olsa yazılıyor defterim.
Evet. Senin defter kabarık.
Ya, bunda defter de yok.
<laughs>
Ya defter de yok bunda yani. Kabarması dolması bir yana.
Metre falan vardı.
Kaç yaşındaydın?
Küçüktü ya.
Çok küçüktüm oğlum, çocuktum.
Ya üç dört yaşında belki. O kadar başta dedin ya.
Hmm.
Yok.
Yok.
Düştü düştü.
Bir de Ahmet amca bak. Ben bu evde çok yani zaman geçirdim yayın içinden.
Ne zaman?
Ya sen, senden önce Samet abiyle hep sürekli yayın yapıyorduk biz.
Ha.
Aynen biz sekiz aydır falan yayın yapıyoruz ya.
E tamam.
Ha işte bu evin bir elektrik sorunu var.
Tamam.
Samet, Samet abi de hep sana yıkıyor. Sen yapmışsın bu elektrik sistemini.
Abi ben oğlum ben babama mı yıktım Allah Allah, sigortayı o takmış benim.
Binayı, bu binayı ben yaptım, binayı. Bu binayı temelden yukarı ben yaptım.
Hı hı.
Kaba inşaat. Elektrik kısmı vardı da işte ya bak şimdi ben yapıyorum, yanıyor, bir sorun yok. Ben de olmayınca galiye almıyorum. Ne bileyim yani. Bunlar basınca sigorta attırıyor. <laughs> Nasıl oluyor anlamıyorum.
Çok hassas bir kaçak var, bulunmuyor.
Evet, nerede olduğu da belli değil ya.
Şimdi korum bulurum aslında da bu koruma sigortası var ya o çok hassas. O olmasa kolay kolay atmaz. Da e, şey değil. O sigorta herhalde olması lazım.
Hı hı.
Olması çok iyi bir şey. Atması çok iyi bir şey sigortanın. Adam şimdi kızıyor ya bizim sigorta zart zart at. La oğlum atıyorsa sevin lan. Sen koruyor bu.
Doğru.
Ha bu evde bir ufak bir şey var. Bu da ya bu nasıl biliyor musun? Bu bantlıyoruz ya. Uçlarda hafif açık kalıyor.
Hmm.
Uçlardaki mesela topraklamayla şunun arasında şu kadar mesafe olsa bile ben buna çok şahit oldum.
Evet. Atar orada oraya.
Şu şekilde değmiyor ya şu kadar bir mesafesi olsa bile o, o kızdıkça mı yapıyor, ne yapıyor? O ona sigorta attırıyor.
Evet. Atar.
Ben bunu çünkü böyle buldum bir tanesinin arızasını köyde.
Muhtar olamam Ahmet amca köydese.
Nasıl?
Muhtar.
Ben şimdi yayın mayın derken bazen ya diyorum hani insan birbirine vesile olur.
Muhtar oluruz.
Belki birisi, la bizim Samet'ten mi bir şey alacak adam? İşi gücü küfür.
Evet.
İşe şaka olmaz oğlum.
Yok be amca, o kadar da değil yani. Samet abi bak sigarayı da bıraktı. Yani çoğu şeyi bence tolere etti.
Adam evlenmemiş al beş dakika kalıyor.
Ne zamana kadar? <laughs> Keşke.
Bıraktı. Ben görmedim yani sigara içtiğini daha.
İki hafta oldu değil mi sigarayı bırakalım?
Ee, o günden böyle sigara almadın hiç.
Yok.
Aldım. Allah Allah.
Bu diğerinden işte işte. Sigara içmiyor.
En büyük illet sigara. Sen kullanmıyor musun?
Elektronik içiyorum. Şu Çinlerin yaptığı.
Ne?
Onunki daha zararlı ya.
Buna kadar ne içiyordun?
Efendim Ahmet amca?
Buna kadar ne içiyordun?
Önceden on sekiz yaşında başladım ben. on sene içtim. Sonra buna geçtim.
Ama bu daha zararlı.
Askerlik işini hallettim.
Bedelli gittim.
Ay maşallah. Evlilik işini.
Nasıl bedelli gitti ya?
Bedeli yaptım.
iki bin yirmi ikide.
Evlilik de
Evlilik işini de hallettin değil mi sen Mazhar?
Bedelli mi yaptın?
Evlilik ilk Samet ya. Yaşça büyük benden
sen
İşte sıra amca, sıra bizde
Samet.
nasıl gittin?
önemli.
Şu an Samet'i bekliyorum ben.
E, girin kulağına da bir şey söylesin lan.
Gireceğim ya. Her gün söylüyorum.
Ya bu zamana girmedin <laughs> gireceğim ya.
<laughs>
Soruyorum soruyorum yok ya. Acelen ne ya? Sanki on beş yaşında Samet.
Çifte düğün yapak mı?
Yaparız.
Oğlum bir salonda olursa keroz olur. <laughs> Biraz avantajlı olur.
Samet'in düğününü köyde yaparız.
Aa, kır düğünü mü?
Olabilir, benim için fark etmez.
Olur mu Samet?
Olur olur.
Ya gelin istemezse?
İster ya.
Ya gelin nerede yaparsa yapsın. Biz düğünümüzü evimizde, köyümüzde yapalım ya Allah Allah.
İki düğün yaparız.
Aynen öyle.
Hakkari'diyse gider alırız. İzmir'deyse gider alırız yani. Onda bilmiyoruz Samet'te ne var ne yok.
Aynen öyle.
Haberimiz yok da konuş.
Gelin ister mi köyde?
Ne ister mi kanka?
Köyde.
<laughs> Gelin hem ağlarım hem giderim dermiş.
Bir tane soru gelmiş Ahmet amca.
Evet.
Yabancı gelinle bir şey der mi Ahmet amca diyor mesela.
Yap.
Yunanistanlı biri.
Ya abi Allah'ını seversen sen de nerelere geçtin?
Ya chat, chat, chatten sordular.
İnsanlar soruyor ya.
Merak ediyorlar hani.
Ben Müslümansam Yunan'ına kadar şey mi bitti yani?
He.
Memleketimin karısı kızım bitti yani.
Neyse.
Tam konuyu değil yani Yunan değil hani yaba...
Değil.
Hayır yani Müslüman ol...
Ama şu var, değiştirme. O da duysun kim sormuşsa. Ya ben Müslümanım değil mi? Ben dengimi aramam lazım kardeşim ya. Ha onu alıp da Müslüman etmek çok büyük bir mesele ama onu da ben beceremem.
He. Ya Samet becerir belki evlenince.
Samet kendi bozulmasın da.
<laughs>
Ne diyeyim ya? Allah Allah. Sen Samet yavrum Müslüman edeceğine kendini bozmasın da.
Yani Samet tutup getirse babacığım evleniyorum ben ama Müslüman değil.
Kardeşim
Bak Türk ama Müslüman değil.
ya elimden geldiğince uğraşırım, çabalarım, emek veririm. Zahmetine katlanırım, bir şeyler katmaya bakarım.
He.
Müslüman olmasını çok isterim.
Ama karşı gelmezsin yani evlenmesine.
Ya şimdi ben olmuş bir işe karşı gelmem bir anlamı yok ki.
Doğru.
Eğer o da bir yanlıştan te- insan ders alıyorsa, tecrübe alıyorsa, Samet yanlış yapmış, o yanlışı ben görüp de kendime bir ders alabiliyorsam odur. Yoksa yazık etmiş olur kendine bunu yapan insan.
Evet.
Bunu yapan insan derken ya o da insan. Ben ben Hristiyanın dinine, mescidine, bir şeyine karışmam kardeşim.
Evet.
Bana zarar vermesin, benim için hayatını siyer olarak bir hayatı var onun, o kutsal insan.
La oğlum her şeyi de buraya niye soruyorsun? Niye? Hatip oğlum bu adam. Nereden bilsin her şeyi ya?
Yüzüğü, yüzüğü soruyorlar Ahmet amca.
Haram. Niye haram? Nereden haram?
Yüzük ev, e- evleniyorsun ya hani.
Altın haram kardeşim, yüzük. Altın haram kardeşim erkeğe. Yüzüktür, bileziktir, kolyedir ben bilmem. Altın erkeğe haram, ipek erkeğe haram.
Benimki kaplama diyor. Haram mı bu adam?
Kablağını sıyırsın kimse yok. Kablağını sıyırsın kablağını.
Altın diş.
Ya erkeğe altın haram, masa <laughs> ben de kökünü sökürüm buranın. Seninkisi kılıf uydurmak gibi bir şey. Evet.
Dövme.
Dövme zinhara karıya erkeğe haram.
Dövme kesin mi?
Dövme ne ya? Allah seni yaratmış, ben beğenmiyorum, ben burayı döveceğim.
Sen mesela niye yaptırdın?
Ben ben buraya mak hemen
Burundakiler ne senin?
Burana da var.
kazı onu. Makyaj, boya, oje. Bunlar baş belası işler ya.
Erkeğin en güzel makyajı sakaldır.
Ah seni seveyim ben ya.
<laughs> Teşekkür ederim Ahmet.
Niye bırakmıyor da çevirsene. Sağ.
Allah Allah.
Ya oğlum işte kötü bir alışkanlık Caner'cim yani ne yapalım alışmışız böyle.
Ya buna, bundan alayım dedim sana.
Biz şimdi o huyları yaparken bu bilgiler yoktu.
Doğru söylüyorsun.
Sen de geçen de dedin unuttum. Ben sana unutacağım için hiç daha üstelemiyorum bir şey sana.
Ya al demedin ki.
La Samet yani belge mi imzalayayım sana al demedim ki de.
İçerim dersen al, bundan alayım baba.
Ne?
Beğendi mi ki?
Aykut ver bakayım.
Nerede abi?
La bırak şimdi içmem ya.
Ondan.
Elektronik mi?
Abi bu da çok kötü kokuyor ya.
Elektronik gibi değil ya.
Yo bana hoş geldi. Geçen akşam bir, bir tane verdi bu.
Bir tane denesin bakalım.
Allah Allah. Ya Ahmet amca, Samet abi de ondan çok içiyor mesela.
Bunu bilmiyor musun?
Hı?
Dakika başı yakıyor.
La kendi bilir bana ne Caner ya.
Onu biliyorum da ya hem bütçeyi aşan bir maliyeti var onun mesela.
Ay.
Evet.
Abim o
Ya bunu takviye olarak yapacağım.
Heh.
La yok yok.
dene bir tane.
Bir, bir tane Ahmet amca.
La geçen akşam yaptım bir tane ya hiç. İşte var lan yok arası bir şey.
Sigarasızlığı götürüyor yani.
Ulan ben şimdi esra içesin Allah bırak ya.
<laughs> Bunun da zararı çok.
Bir de benimkini vereyim Ahmet abi. Benimki çok güzel.
La şunu bana methetme, çok güzel bir sigara daha.
O buharla hiç denedin mi?
O sigara değil ya.
Bunu, elektrik sigara.
Meyveli.
Bu acayip güzel.
Al.
Bir bak istiyorsan.
Bundan iş yapmadım ya.
Çok güzel. Nargile gibi.
Bunu, bunu içme, bunu sürtür ya.
Ne var içinde?
İçinde şey var.
Buhar sadece buhar.
Buhar.
Bir tane çek bakarsın.
Bir, bir tane hafif bir çek.
Öyle mi?
Evet, direkt otomatik geliyor.
Oğlum bu ne lan?
Güzel değil mi? Aromalı.
Maytap patlatmışım bunu geçerse. Öf bu ne lan? Siz adamı yoldan çıkarıyorsunuz. Caner ne yapıyor bunlarla? Öf, gözüme yaş geldi ya.
İyi misin amca, bir su su vereyim.
Ama ilk içince öyle oluyor insan bunu.
Yok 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 almam onu.
Bu yeni su hiç açılmadı.
Yok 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 anam yok su var ben öyle.
Abi tutsana. Samet abi.
Yok varsın. Da bu şey ya la bu mentollü bir şey ya.
He, ya onlar
Ne o?
Bu, bu çok şey ya
nar- nargile gibi işte.
Bu sigaranın onun alakası yok da şey.
bu.
Sigarayı bıraktım, bunu içiyorum işte.
Bıraktım bunu, bunu içme.
Hı, sadece bu.
İçme bunu.
Canım nikotin var bunun içinde de.
Allah Allah.
Hı.
Dur.
Ciğerde su topluyor diyorlar bu.
Ya yalan ya. Sigara firmaları söylüyor onu.
Bir karşılaştırma yapıyor. Bunlar olduğu için zaten insan da böyle yaratmış Allah. Bunun için sen seçeceksin bakacaksın abi yolunu, gidişatını, helalini, haramını, arkadaşını. Arkadaş çok önemli biliyor musun?
Evet.
Arkadaş. Niye arkadaş demişler de ön başlamamışlar?
Sana sana diyorlar. Kaçak internet çektiğin amca bu mu diyorlar. <laughs>
<laughs> Evet, bu değil mi kaçak internet çektin ya?
Nereden lan? Nereden çektiler kaçak internet?
Benden kullanıyor diyor bir ara ya.
E kullanınca ortak kullanıyor değil mi?
Ortak kullanıyor işte, o ortak olmuyor işte.
<laughs>
Ortak kullanmak kaçak olur.
O kaçak mı oluyormuş?
İşte o internet sahibi bu, bu amca.
Bak bak. Bu bile kaçaksa gerisini sen düşün. Bu dünyanın hesabını sen düşün gerisini. Amcamın internete bak kaçak oluyor değil mi mesela? <laughs> Yandık.
Ben bağlattım ama kapandı ha internet.
Hangisi?
Benim bağlattım gitti.
Niye?
Allah Allah.
Komnet kapandı.
Lan sen komnet mi bağlattın?
E sözleşme?
He.
Sözleşme?
Bir yıllık parasını ödemiştik.
Böyle parayı iade alacağım herhalde, bilmiyorum ki.
Alamam ki, gitti adamlar.
La ne, <laughs> firma kapanmış sen para alacağım diye ya.
Battı.
Almış bir, birkaç kişi.
Ya yalandır ya.
Harcama itirazı yapıyormuşum, alıyor.
E şimdi geri mi döndün kaçak internete?
Yok.
Yok şu an komple onda internet.
He. He, interneti komple buraya aldım.
Ha.
Artık benim evde o tarafta.
Şu an ka kaçağı ben kullanıyorum.
<laughs> Sen kaçak oldun.
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim aslında.
Oh.
Ne bileyim.
Birkaç ay çalmış artık.
Siz bu yayını nasıl yapıyorsunuz? Şimdi sen yapmıyorsun bu akşam.
Yo, bugün Samet'teyiz.
Ya benim kanalda.
Şimdi sen, yarın akşam ime, imece gibi çalışıyoruz. <laughs> Yarın, yarın akşam sende mi?
<laughs> Bakalım. Bir Cinliköy'e gideceğiz işte Samet'te. Hafta sonu olur herhalde, öbür hafta.
Ner, nereye köye?
Tekirdağ, Cinliköy. Sen de gelsene Ahmet amca ya.
Ne zaman ama? Ben misafir gelecek.
Pazar falan olur.
Biz gece gideriz.
Tamam, hafta içi gidelim o zaman, müsait ol. Ha, doğru. Sen erken uyuyorsun değil mi Ahmet amca?
Misafir gelecek. Erken de uyumuyorum ama şey, e, bak yarın, yarın benim yeğenim gidecek köye. Yarın ne la cuma, perşembe.
Korkmaz mısın sen öyle yerlerde?
Bak aslanım. Allah'tan korkan adam dünyada hiçbir şeyden korkmaz. Ölüm de dahil. Dünyadaki şeylerden korkan Allah'tan korkmaz. Tövbe estağfurullah. Hani aslında Allah'ı tanısa öyle korkmamak şey yapmaz da. Allah da korkulacak bir varlık değil. Biz neden korkuyoruz biliyor musun? Pisliğimizden nasıl yaparız diye o korku var, Allah'tan korkmak.
Evet.
beş abonelik geldi abi.
Alabayacağım kesene bereket.
Allah korkulacak bir, adamın adı Hüseyin Ecevit diye.
Google.
Ya Gugu yanlış yani. Ne Gugu ya? Gugu, Gugu derken bizim Mayıs aylarında guguk diye öten bir kuş şey var. Açıya böyle bir açı.
Evet evet biliyorum.
Ötüye bir de guguk guguk.
<laughs>
Ya Gugu nedir arkadaş? Niye adama bu? Şimdi bir, bir bahanesi vardır onu yakıştıranın yapıştıranın ama.
Evet, nick,
İnternette böyle ama.
yani nickname. Hani köyde derler ya, topal derler birisine.
İnternette başka isimler var.
Bilmem ne.
Ya abi tamam to, çolaktır çolak derler, topaldır topal derler.
He.
Yine de hoş değil ama hadi diyelim. O adam öyle tanınmıştır da. Ya ben şimdi Mazhar. Tamam bu adamın adı Mazhar. Ya ben buna niye Gugu diyeyim?
Ama işte Masar deyince mesela YouTube'a yazdığım bir sürü Masar isimli adam var ama Gugucan bir tane var, ben varım.
Gugucan değilsin ki. Gugu diye adam. Gugu deyince de Allah Allah Gugu isim olmaz diyorum ben. Niye böyle?
Bana da ortaam diyorlar mesela.
Yani Samet'in nicki ortaam.
Ya ortaam tamam dersin da ortaam bir şey değil ki. Ortaam bir isim olmaz da bir arkadaşına ortaam dersin. İş yaparsın veya işte bir samimiyetin vardır. Bir sayınlık vardır. Ortaam dersin. Ya Gugu ne anlatıyor bana? Ben bir şey anlamıyorum ki. Sen bir şey anlıyor musun? Mesela sen bir şey anlıyor musun Gugu'dan?
Senin iki beğenmedi. <laughs>
Beğenmedi.
Ben beğenmedim değil.
<laughs>
Bu, bu lakap oluyor yani. Ayama derler. Ayama. İsim takma.
Ee, evet.
Hoş değil bunlar. Peygamberimiz hiç bunları dışlamış yani. Men etmiş.
Ya bu lakap gibi değil de internetteki isim gibi bir şey bu.
Mahlas.
İnternette herkesin adı farklıydı.
Mahlas olur da.
İsmet'te internetteki kimliği gibi düşünün. Yani
Mesela seni de şey diye tanıyorlar. Hacı Ahmet diye tanıyorlar genelde takipçiler.
Yok, seni Medusa diye.
Tövbe tövbe.
Medusa Ahmet diyorlar sadece.
Medusa neymiş?
Ben sana kulaklık verdiydim bir tane yeşil.
Tarihi bir an.
Medusa neymiş ama?
Sana ben yeşil eskiden bir tane kulaklık vermiştim.
Işıklı, yeşil, büyük.
Işıklı, yeşil ışıklı.
Bunun markası Medusa'ydı.
beş altı sene önce ışıklı.
He.
Medusa diye bir markaydı o. Sen de o, o yüzden Medusa Ahmet diye şey yapıyorlar.
Ben onu kullanmadım öyle dakik kim görmüş ben öyle.
Ya seni görmedi de benim verdiğimi biliyorlardı yani.
Ve ben nerede o şimdi?
Samet abiye ne diyorlar?
Ne bileyim, sen en son köyde kullanıyordun.
Oğlum ışık mışık yok onda. Bir tane kulaklık var da.
Eski baba, ta beş yıl önce verdiydim bir tane.
Işık falan yok la, var öyle bir kulaklık hatırlıyor. Şey,
Yeşil ışıklı kulak.
Şöyle yanlarında var.
şu renkte de kablosu vardı.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum o kadar.
Ya onda ışık falan yok. Ona Medusa mı diyorlar?
Yani Medusa diye kaldı.
Bu kulaklığın markası Medusa.
Se- senin ismin şimdi kalmış Medusa Ahmet.
Ne demek Medusa?
Evet, Medusa Ahmet.
Ya ne derse desinler benim için sıkıntı yok la.
<laughs>
İster şöyle ister böyle ya nasıl.
Dur kulaklığı da göstereyim, belki hatırlarsın.
Ama bak benim isim bak Samet en tehlikeli isim. Ya ben yoktum gurbetteydim. Bu bir arkadaş vermiş buna diye Samet diye. Ya oğlum başka bir şey mi bulamadın ya? Samet ismi çok ağır, çok vebali.
Ha, Ahmet abi şu kulaklık. Hatırladın mı bilmiyorum.
La yok abi ben tamam kulaklığı biliyorum da ben onu öyle öyle kulaklık götürmedim. Ben kere ışık yok bir şey yok.
Bu değil miydi?
Nasıl baba, bundan verdim ya ben sana ya.
Bu, oğlum bu değil. Bak bundan şu kablosu var bunun.
Sen şeyi de götürdün. Sun- Snoopy de var sende.
Sinopi minopi bilmem Samet.
Benim kulaklıktan iyi babamdaki şu an.
De mesela isim önemli isim. İsmi taşımak çok önemli.
Bak Snop Ahmet diyorlar bak işte.
Hadi yavaştan kaçalım.
Ne?
Şimdi Snop Ahmet diyorlar Ahmet amca.
Ya onlar mal, bunlar derler.
Sinop ne?
<laughs>
Snoopy, o da diğer markası. Bu yeni verdiğim kulaklığın markası.
Ya Allah razı olsun kim diyorsa.
Sevdiklerinden diyorlar.
Ve, vebali varsa onlar düşünsün.
<laughs> Dilediğiniz gibi söyleyin.
<laughs>
<laughs> Kader kısmet.
İyi akşamlar arkadaşlar. Aynen.
Sende iddia var değil mi?
Ya bir de var.
Var, kupon yaptın mı?
Yok.
Al alkol
Nasıl yok?
Bugün maçlar da hep düz geldi.
Alkol ara sıra biraz da azalttım. Sağlık, sağlık sıkıntılarım var.
çok iyi. Oğlum sen, senin ikizin bildiğin.
Kapıyı kapat kapıyı.
Tam kafa adam.
Amcana mı çektik?
He.
<laughs>
<laughs>
Alkollü yayın yaparız bir ara.
Tamam. Hadi görüşürüz ahali de.
Haydi Allah'a emanet olun.